Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce geçen sezonun en sevilen karakterlerinden biri olan Turgut Bey, bu sezon da dizide olsun diyenler videoyu beğensin bakalım kaç kişi bizimle aynı fikirde. Kuruluş Osman'a 4 aylık hasret bitti ve dizi 131. bölümüyle ekranlara geldi. Yayınlanan yeni sezonun ilk bölümüyle birlikte 4 ay beklediğimize değmiş diyebiliriz. Dizide yapılan 7 yıllık zaman atlamasıyla birlikte oyuncu kadrosunda da büyük bir değişikliğe gidilmiş. Öncelikle artık Orhan Bey ve Alaaddin Bey'in büyümüş hallerini göreceğiz. Diğer yandan Boran Alp ise artık bey olmuş. Bu kadar güzel değişikliğin ardından ne yazık ki bizi üzen değişimler de oldu. Bunların başında Turgut Bey bu sezon dizide yok. Peki Turgut Bey ilerleyen bölümlerde diziye geri gelecek mi? Burada Turgut Bey karakterini canlandıran oyuncu Rüzgar Aksoy şu an başka bir dizide rol alıyor. O yüzden bir daha geri döneceğini düşünmüyorum. Turgut Bey dönemi ne yazık ki artık sona erdi. Peki siz Turgut Bey'in diziden ayrılmasına üzüldünüz mü? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.